Bir seher vaktinde kapını çalsam, Leyla, Leyla, Leyla diye.
Ah ulan Leyla!
Sarılıp boynuma gelir misin aman aman, gülüm aman, Leyla'm aman. Susadım bir yudum su diye yansam aman aman, Leyla'm aman, gülüm aman. Yoksa zehirleyip öldürür müsün? Leyla'm aman, gülüm aman, Leyla'm. Nerelerdesin sultanım, nerelerdesin hayatım, nerelerdesin, nerelerdesin, of, nerelerdesin sultanım, nerelerdesin hayatım, nerelerdesin, nerelerdesin?
Burada.